Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 3. bölümünün 4. mü 3. mü bölüm işte 4. de 3. bölümünü çekeceğiz. Oynayacağım, bir dakika şuradan kalk. En son ev yapmıştık. Bu arada uzun zamandır video gelmiyordu. Bu neden kasıyor? Galiba görüntüm doldu. Evet arkadaşlar, görüntümü kapatmam gerekiyor. Görüntümü kapattım. Ama siz benim görüntümü o yerde düşünün yani. Şuralara bir bakayım. Uzun zamandır video gelmiyordu bu internetten dolayı arkadaşlar. Şuraya açalım. Oo, altın bulmuştuk değil mi biz? Şu demir kazmamızı alalım. Demir kılıcımızı da alalım. Şunu şuraya koyalım. Topraklar lazım olabilir. Şunları koy. Evet arkadaşlar, bir sorun oldu. O yüzden videoyu durdurmam gerekti. Bu arada benim koyun bulmam lazım ya. Benim koyun bulmam lazım. Koyuncuk neredesin ya? Koyunlar nerede oluyor ki? Çekil şuradan. O ne? Orada lav var. Kesin orada lav var. Lava doğru gidelim bari. Nasıl yani? Bir dakika. He, galiba buraya ben gelmiştim. Şu meşaleyi alalım. Arkadaşlar yoksa portalda başka biri mi var? Yani ne portalı şey işte. Haritada işte, bir dakika dur. Keşke bayağı bir meşale alsaydım. Abi ya ben çok şanssızım ya. Şöyle sesler gelmesin ya. Abi başka harita açtığım zaman 100 tane demir bulurum. Ama videodayken bir tane demir bulamam. Kır abi şunu. Şunu keşke elimize tutunca da bir şeyler olsa. Evet arkadaşlar, bayağıdır arıyorum. Arıyorum yer. Şurada su buldum da şurada demir mi o? Keşke yanıma çok fazla meşale alsaydım. Ve aynen demir. İnşallah bunun devamı vardır. Var, çok güzel. Abi şuradan Taş kırdık lan yanlışlıkla. Şunu kır. Ya şöyle sesler. Bence bu sesler hiç inandırıcı olmamış. 7 tane demir bulduk. Çok güzel. Şunu koyalım şuraya. Ve birazcık daha demir. İyi oldu ha aslında. Karlı çıktık. Buraya gelmemiz karlı bir iş oldu. Şöyle kontrol. Yanlışlıkla taşı kırdım lan. Taşı kırmayacaktım. Neyse. Ver şunları. Evet. Ve şurada da var. Bir dakika dur. Ha. Demire demir. Şöyle alalım alalım hepsini. Hadi abi daha demir yok mu? Tamam neyse yok. Başka da demir beklemiyorum zaten. Şuradan çıkabilir miyiz? Hadi çık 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 çık. Çıkamadım neyse. Lan ne var bu? Ne bu kadar böyle korkutucu yapıyorsunuz? Aslında korkutucu da olmamış. Nasıl bir yer olmuş lan burası? Işık yok. Şuraya ışığı koyak da var. Nereye gelmişiz? Şöyle şuradan devam edelim şöyle. Ya, şuraya koyacaktım. Demir var mı daha fazla? Tamam neyse yok. Zaten olmasını da beklemiyorum. Hadi. Abi benim altınım var ama altını nasıl yapacağımı bilmiyorum ya. Uğraşıyorum. Gerçekten altını nasıl alacağımı bulmaya uğraşıyorum ama bulamadım. Böyle Minecraft yapıyorum. Evet, buradan ayrılmanın zamanı geldi. Ne kadar yürümüşüz anlamadım ki. Oha. Bir dakika, ben buraya gelmedim. Demir kazmalı. Bunları var, ben buraya gelmemiştim.
Burası yanlış yer. Ben yanlış yere. Arkadaşlar size gördünüz mü bilmiyorum ama şurada kırmızı bir şey vardı. Kırmızı gözlü bir şey. Lan dur dur. Atma şunu. Hadi arkadaşım, çıkamıyor muyuz buradan? Çık. Çıkmam. Ama benim çıkmam gerekiyor abi ya. 25 tane demir bulduk. Şimdi çıkamıyoruz. Evet arkadaşlar, çıkış yolunu bayağı bir aradım ve buldum. Galiba girdiğimiz yer burasıymış. Ve ben şimdi nasıl çıkacağım? Ya şuradan çık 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 çık. Çık çık diyorum ama çıkmıyor ki. Ve kömür de lazım olur kesin bana. Şunları kırayım. Hem level de atlamış oluyoruz. Yalnız demir kazma da yavaş yavaş bitmeye başlıyor. Şöyle kıralım. Taş kırdık lan yanlışlıkla. Ve oldu galiba. Oha lan, bu ne? Neden almadı ki ilk başta acaba? Şunu gömelim bari. Pişirebiliriz ama pişirmeyeceğim. Of. He, bu canını yakıyordu, doğru ya. Arkadaşlar bu arada bu sizin canınızı yakıyor. Ama canınızı götürmüyor. Böyle canınızı acıtıyor sadece. Evet, 5 tane oldu ve evimize geldik ama küçük domuzcuklar burayı istila etmişler. Evet arkadaşlar, ben Müslüman olduğum için ooo yavrusu lan. Bak seni öldürmüyorum. Ama yavruna dua et. Seni öldürmeyeceğim. Yalnız şu ağaçlara bakın ya. Ne kadar ağaçlık bir bölgeye ev yapmışım. Yalnız evim de kale gibi çok güzel oldu bence. Şöyle çıkılıyor mıkılıyor. Öyle üstten falan da bakabiliyoruz. Bence çok güzel oldu ve Şimdi meşe çit yapmak istiyorum ben. O beyaz flama. Şimdi bir dakika. Meşe çit nasıl yapacağım ki? Ha, meşe çiti neden? Ha, tamam anladım. Şu meşe olmuyor mu? Meşe ağaç tahtası. Neyse kıracağız artık. Ama balta. Balta lazım. Ve baltamız yok galiba. Hemen yapalım. Ha, şunu al. Şunu. Ve şunları da ısıtalım. Nerede lan? Ha. Oo, 23 demir külçesi varmış lan burada. He, geçen bölüm koymuştum ya. Almayı unutmuşum. Şimdi bu 23 demir külçesinin olduğu çok iyi oldu. Bir zırh. Şundan. Şundan. Ama şu demir zırhı neden yaptım? Keşke yapmasaydım ben. Neyse. Ve bir tane de kova yapacağım. Kovayı yapmak çok istiyordum. Şimdi meşe çit için. Hatta dur lan. Elimde zırh var lan. Lan balta yapacaktık lan biz ne? Abi benim hemen çubuk bir şeyler toplamam lazım. Yoksa hiçbir şey yapamıyorum. Baltayla kazamayacağım. Şunlarla kazayım bari. Bununla kazayım çünkü balta yapmam için bunlar gerekiyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu anda topladık. Yalnız ben kılıç da kırdım lan şeyleri. Şimdi şunları dönüştürek. Şundan yapalım. Ve iki tane balta yapsın. Taş balta. Şu taş baltayı koy. Şu çubuğu şunun yerine çubuğu çete at. Kılıç her zaman lazım olabilir. Hatta dur lan, meşe çit. Ben meşe çit yapabiliyor muyum?